Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin. İşlerinde başarılar dilerim. Bu videomda arkadaşlar buğday tarlasındayız. Buğday tarlasına iz yapıyoruz. Gübre ve ilaçlama yapmak için e, hep aynı izden gitmek için belli bir aralıklarla Duster'in, Duster'in atmış olduğu, Holder'in atmış olduğu, atacak olduğu e, ize göre metresini ona göre ayarladık. G P S'li traktörün. Talha arkadaşımız, Talha Oğuz e, hatı vuruyor. Yarın da gübreyi atacağız. İlerleyen zamanlarda da ilaçlamalarımızı falan yapacağız. Ve hep aynı izden gideceğiz. Ee, bizim traktörde şey yok, G P S yok. Benim gübre atacağım, e, ilaçlama yapacağım traktörde G P S olmadığı için bu arkadaşımızdan rica ettik. Sağ olsun geldi. Tarlamızın içinde hatları vuruyor. Buğdaya işlemimiz şu anda bu şekilde arkadaşlar. Bu boş motorla neden iz vuruyor? Tekrardan anlatayım. Şimdi ben şu görmüş olduğunuz lastik izinden ve şu görmüş olduğunuz izden ee, gübre ve ilaçlama yapacağım. Gübre ve ilaçlamayı hep aynı izden yapacağım ki başka yerlerde iz yapmayalım. Sonradan başka yerlerde iz yaparsak sonradan buğday geri tekrar çıkıyor ve kardeşleme şey yapıyor arkadaşlar. Koltuk kelle diyoruz biz. Sonradan buğday çıkıyor ve yeşer, yeşerme yapıyor. Buğdayı yeşil biçmek mecburiyetinde bırakıyor bizi. İçinde yeşil buğdaylar oluyor. Kalitesini düşürüyor. Yani bizim işlemimiz bu şekilde. Ee, G P S ile metresini, santimini ayarladık. Holder'e göre, Duster'e göre. MASSEYFERGUSON elli yedi on üç traktörümüz dört çarpı dört kabinli, klimalı, yüz otuz beygir gücünde. <clears throat> Dışlarda bir teker daha var.
Onunla e, işte bildiğiniz üzere tarla ekiminde, ikilemede falan e, kullanılıyor. Bunu sökmeden bu şekilde bu seferlik böyle yapalım dedik. <clears throat> İzimizi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi benim bulunduğum yerle onun arasında burada aramı, arada yirmi hat kalıyor. Duster'in bırakmış olduğu arkadaşlar. Yani Duster'in atacak olduğu yirmi hat kalıyor. İşlemimiz bu şekilde. Bu videomuzda bu şekilde. <clears throat> Beni takip ettiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı işler dilerim. İşlerinde başarılar dilerim herkese arkadaşlar. Allah kolaylık versin. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.